Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı Kapıkule sınır kapısında yoğunluk başladı. Haziran ayı içinde Avrupa ülkelerinden yola çıkan işçiler tatillerini tamamlayıp dönüşe geçti. Avrupa ülkelerinden yurda girişler de devam ediyor. AHABER ekibi sınırda yaşanan hareketliliği yerinde takip etti.
Yaz tatilinin gelmesiyle birlikte sınır kapılarında yoğunluk başladı. Yoğunluğun en çok yaşandığı sınır kapılarından biri de Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı olan Kapıkule sınır kapısı. Haziran ayı itibariyle Avrupa ülkelerinden yola çıkan işçilerin yurda girişleri devam ediyor. Tatillerini tamamlayanlarsa dönüş yoluna girdi. Son bir haftada Kapıkule'den günlük ortalama iki yüz bin kişi çıkış yaptı.
Geçmiyor bir türlü.
Kaç saattir bekliyorsunuz?
Vallahi beş saat oldu.
Sıra ihlalleri yüzünden gurbetçiler arasında zaman zaman tartışmalar yaşanıyor. Gümrük işlemlerinin yavaş işliyor olması da sinirleri bir hayli germiş durumda.
Ya tatil iyi. Şu gümrüklerde bekleme olmasa çok iyi olacak. Ama bunlar neden kaynaklanıyor biz de bilmiyoruz yani.
Ne kadar süredir bekliyorsunuz?
üç saattir bekliyoruz.
Sıkıntının kaynağı ise belli. Bulgaristan gümrük sahasının küçük olması yoğunluğu artırırken sinirleri de geriyor.
O yüzden hepsi aynı saatte yola çıktığı için ister istemez Bulgar Gümrük İdaresi zorlanmakta bundan dolayı.